Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle çok şey yapmadım. Şal falan takmadım. Gördüğünüz gibi. Çünkü Büşra'ya geçiyorum ama Büşra benim komşum. Dışarıdan da geçmeyeceğim. Garaja ineceğim. Garajdan geçeceğiz. Garajda ablamla buluşacağız. O annemlerdeymiş. Ve gideceğiz. Şimdi bugün günlerden cumartesi günü ve ayın ayın kaçı? on sekizi olabilir. Yanlış söylemiyorsam. Ayın on sekizi diye tahmin ediyorum ve artık Büşra'nın düğüne çok ay, çok az kaldı. Bunu söylemiştim. Ve Büşra'nın yarın çeyiz alması var. En heyecanlı ve bir yandan da en duygusal zamanlar başlıyor. Bence çeyiz alma çok duygusal bir şey. Yani her zaman duygulanıyorum böyle şeyler. Çünkü artık annesinin evinde ona dair çok bir eşya kalmamış olacak. Yani nasıl anlatsam, tamamen artık eşyasını, yükünü, her şeyini kendi evine götürecek ve artık o evde bir nevi misafir gibi olacak. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Tabii ki annesinin evi misafir gibi hissetmesin ama baktığınız zaman artık onun ait olduğu farklı bir düzen olacak. İnşallah onun evini düzeceğiz, düzenini oturtturacağız. Ona ait farklı bir ev olmuş olacak. Bence çok duygusal ya da ben çok olayın ince kısmından mı bakıyorum bilmiyorum ama bana çeyiz almalar hep böyle duygusal geliyor. E, o yüzden şimdi çeyiz almasının videosunu çekmek istiyorum. Daha doğrusu şöyle kutularını falan göstereyim. Çok güzel süslemişler. Biz de şimdi ablamla bakmaya gideceğiz. Yarın da on iki gibi geleceklermiş. E, o erkek tarafını gelip o taşıdıkları anı falan da çekmek istiyorum. E, bakalım inşallah güzel bir video olur. Bu videoların sevildiğini de biliyorum ve sizlerin Büşra'yı da çok sevdiğinizi biliyorum. Hep şöyle yorumlar alıyorum, hani Büşra'nın her şeyini çekin, hani çok merak ediyoruz gibi. Zaten nişanını falan çekmiştik, hem ablam hem ben istemesini, nişanını. İşte ablam bohçasını çekmişti, çeyizlerini çekmişti. Şimdi bakalım sırada çeyiz alma var. Ben de boş ev turunu çekmiştim. Şimdi sırada çeyiz alma var. E, çeyiz yerleştirme var. Yerleştirme işini önümüz Ramazan olduğu için Ramazan'da belki parça parça yaparım annemle dedi. Hani bilmiyorum. E, ama mutlaka ben de giderim, gösteririm. Ne bileyim. Gösteririm yani. <laughs> Ee, ablam belki ev turunu çeker eşyalarla birlikte. Ben de işte mutfak dolap içi düzenini çekerim mesela. Böyle birbirimizle paslaşarak sizin merak ettiğiniz şeyleri çekeceğiz. Çünkü Büşra ikimizin de arkadaşı ve sizler de Büşra'yı çok seviyorsunuz. Her konuda Büşra'nın yanında destek olmaya çalışıyoruz. Gerçekten bir kız kardeşimizmiş gibi. E, çünkü o da bize çok destek oldu zamanında. Gerek ablama gerek bana. O yüzden böyle bilmiyorum, ağlayacağım şimdi. <laughs> Çok da şey yapmadan, duygusala bağlamadan kapatayım. Garaja inelim, ablamla buluşalım ve Büşra'lara geçelim. Bir kahve içip döneriz. Şöyle ablamdan buhar makinesi almıştım. Nebulizatör mü diyorlar, öyle bir şey. Çok şükür kullanmadık, ihtiyaç duymadık. Hmm, İnşallah duymayız, onlar da duymaz. Onu, bunu geri vereceğim şimdi ablama. Unutmuştum vermeyi. Bunu da elime aldım, böyle gidiyorum.
Gelin olmuş.
Büşra'nın nikah şahidiyim. Ya niye yanımda sen oturuyorsun kardeşim?
Asıl niye sen hep hayatıma girdiğin günden beri dibimdesin?
Kıskanç.
Yürü.
Olmasan trip atardım Büşra'ya. O yüzden mecbur seni de yaptım.
Ne alaka var?
<laughs> Ya Büşra mecbur kaldı. İk, ikimiz de onu yaptık ya, Büşra mecbur kaldı. <laughs> Yazık. Belki de istemiyordu.
Seçemedim. Neyse.
Neyse, o bu da Büşra'nın kaderi.
Aynen. Bizim gibi.
<laughs> Büşra bir şey söyleyeceğim. Doğru söyle. Mecbur kaldığın için mi bizi nikah şahidi yaptın? Gerçekten yürekten istediğin için.
Ya başka kimi ben hayal ettim ki?
Bilmiyorum. Etsen zaten görüşürdük. <laughs> Bunun adı ne? Ee,
Ben de şuraya
Şimdi Mısır süpürgesi.
anlamı nedir yani?
Bizim adettendir o.
Anlamı nedir? Hı.
Kızların şey, her gelin olan bizim o yöreseldir. Bizim köyde her gelin olana bu süpürgeden alırlar.
Hı. <laughs> Büşra bununla evinin neresini süpürecek?
Süpürmeyecek, sadece süs olarak saklayacak.
Saklayacağına emin miyiz peki? <laughs>
Artık onu o bilir, annesi aldı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Güzelmiş yani. Güpürü güzelmiş.
altmış lira verdim, kusura bakma.
Bir de şunları süsleyeceklermiş.
Güpür Aslı teyzeden.
Evet.
Kanka balkon yıkarsın.
Yok, kıyamam ben onu balkon yıkamaya.
Kız ne güzel balkon yıkanır bununla, niye?
Kız yıkanır ama o biraz süs olarak kalsın.
Sen sanıyorsun ki Büşra bunu evinin bir köşesine koyacak, duracak.
Evet.
Koymayacak şekerim, ben sana doğruları söyleyeyim.
Neden koymayacak?
<laughs> Koymaz bence yani. Keşke koysa.
Değil mi?
Güzel.
Kurumuş isteme çiçeğini de koyalım.
Aynen.
Güzel. Şimdi arkadaşlar size Büşra'nın çeyizlerini göstereyim.
Büşra.
Böyle hepsini tek tek kurdele yapmışlar. Genel olarak neler var bilmiyorum ama şunlar sanırım nevresim takımları. Bu da şey yarın e, bohça almaya, çeyiz almaya gelecekleri için böyle bir tane arabalarına havlu asılırmış. E, çeyiz taşıyacak arabanın. Onu da böyle kırmızı seçtik. Kurdelelerle uyumlu olsun diye. Kanka buralarda neler var bilmiyorsun. Yorgan falan herhalde.
Yorganlar, elbiseler falan filan.
Yorganlar, pikeler var.
Çok aynen çok detay girmeyeceğim. Şurada da yine yorgan gibi bir şey var. Şurada nevresim takımı.
Uyku seti.
Uyku seti mi o?
Evet.
Burada böyle iki tane bornoz takımı var. Bu kutularda büyük ihtimalle mutfak eşyaları falan vardır. Böyle. Büşralarda adetmiş. O yüzden şöyle oklavalar ve süpürge süslendi. Şurada böyle bir vazo almış Evidea'dan. Süs vazosu. Burada zaten bohçası var. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle. Kur'an'ı.
Kız beni çekme.
Aa, Kur'an'ın güzelmiş kanki. Nereden yaptırdın onu?
Annem onu bilmiyorum. Anne kurye nereden yaptırdı bilmiyorum.
Şurada airfryer var.
Arzu ablan almıştı bana.
Hmm.
Tost makinesi.
Hmm.
Pişirme şeyi.
Şey, tencere seti.
Yok yok.
Essenso.
Tencere seti seramik herhalde bu.
Hmm.
Şurada süpürgesi. Bunları artık çeyiz düzmede daha net gösteririz.
Aynen aynen.
Burada böyle şeyleri, yemek takımları var. Bir, bir Ahmet şeyi var, temizlik seti. Ütü masası ve Askılı. Evet. Böyle arkadaşlar.
Ne sen çek.
Söylemek istediklerin var mı?
Allah ağız tadıyla oturmayı nasip etsin inşallah.
Ağlamadan söyle.
Karşını konuşamayacağım.
Senin var mı kanki?
Yok canım.
Ee,
Yarın,
Betüş senin?
Mutlu olsun, huzurlu
yarın devam edelim.
Yarın devam ederiz aynen.
olsun.
Şu şeyi de göstereyim dur kız.
hadi bakalım.
Allah aşkına nereden aldınız bunları? Çok güzel ama.
Büşra'ya getirmişler değil mi?
Bana iş yerine hediye olmuş.
Narı aşk.
Verdim sana güne.
Ama çok güzel Büşra.
Şuna baksanıza onların. Çok güzeller.
Şunu da göster. Ver diğerini de. Aa, bu da çok güzel. Bize müsaade.
Bilmiyorum.
Şu da şöyle arkadaşlar. <laughs> Gelin damat. Şöyle fotoğraf çekeyim. Arkadaşlar ertesi günden hepinize selamlar. Bugün evet artık büyük gün Büşra'nın çeyizini almaya geliyorlar. Saat on bir buçuk, on bir kırk falan. Ee, Büşra da on iki gibi gelecekler dedi. Ablam falan geçmiş. Şimdi hemen ben de geçiyorum. Ablam kırmızı giymiş. Ben de böyle bej rengi giyinmek istedim. Büşra da kırmızı giymiş. Fotoğrafta böyle güzel gözükelim, alakasız olmasın istedim. Fotoğraf da çekileceğiz çünkü. <laughs> Kutuların önünde. Arka planımıza kutuları alıp bakalım nasıl geçecek. Umarım ağlamayız.
Hangi ruju sürdün? Dur bir ayna ver. Böyle küçük iğne bul buraya, iğne şey yapayım.
Bir tane bunu buldum.
İğne nereden bulacağım?
Ablam bitmiş bu arada.
Betül iğne var mı? Böyle küçük.
Tamam, duygularını alacağım ya.
Tam ne duygum yok ki.
Nasıl yok? <laughs> Duygusuz.
Gerçekten duygusuzum. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Anlam algılayamıyorsun değil mi şu an?
Algılayamıyorum. Şu an heyecanlı da değilim. Heyecansız da değilim.
Neredelermiş?
Ben gelin kız kardeş olarak çok heyecanlıyım.
Çıkıyorlarmış şimdi.
Neden?
Betül mesela gece uyumamış falan.
Dün uyuyamadım.
Çünkü odan boşalacak.
Çok heyecanlıyım.
Aynen. Bende bir şey yok şu an.
Hadi bakalım.
Aynen.
Şu içeriye azıcık çekeyim.
Abla. Abla bak.
Kızlar. Şurayı bir tekrar çekeyim.
Küçük ama talipleri var.
Şöyle. Yok, konuşabilirler.
Yok şey gidiyoruz.
<laughs> Olsun bir, bir şey olmaz.
Öyle talip malip işimiz yok bizim onunla.
Şöyle.
Hayır, okuyacağız daha.
Daha küçücük o yani.
Kim o? Şu anda çeyizi gelmiş bu arada. Ekmeklik ama şu iç kumaşının dandikliğine bakın. Çok dandik.
Çok kötü. Ya, yanları soyulmuş.
Kaç paraya aldın bir de bunu?
seksen ya doksan olması lazım.
Bunu geri gönderecekmiş.
Geri göndereceğim.
Bu arada Büşra bu yatağını götürüyor kendi evine. Çünkü şey oradaki boş odasına koyacak. Telefon mu çalıyor? Boş odasına koyacak, böyle misafir gelir. Annesi, kayınvalidesi gelir, böyle yatarlar diye. Bence gayet mantıklı bir hareket. Kankacığım ben de kalırım belki kızımla bir gün.
Kal gel kızımla. Sana da yer var. Herkese yer var. Ev büyük.
Hadi bak. Ne bu heyecan?
Bilmiyorum bir sabaha da.
<laughs> Kanka üzülüyor musun çeyizin çıkacak diye?
Üzülüyorum tabii.
Ne hissediyorsun ya?
Başıma düşün. Dün başıma vurdu. Düşünebiliyor musun? Perdelerime girdi.
Bu eve, evde hiç eşyan olmayacak artık.
Evet yok zaten. Gidiyor. Ayakkabılarım gitti falan.
Kıyafetlerin?
Kıyafetlerim de sadece elbiselerim. Diğerleri hepsi bekliyor.
Neyi bekliyor?
Ama götüreceğim ben ya.
Ramazan'dan sonra götürsün.
Götüresim yok aynen kalsın.
Hadi bakalım.
Aynen.
Gelirler birazdan. Bekliyoruz. Betül tüm ihtişamıyla kapıyı tutmaya hazır. <laughs>
Gelir gelmez mi?
Oradan al, oradan al.
Aç aç.
Oradan al.
Hoş geldiniz. Çok heyecanlı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. <laughs> Sizi biraz bekleteceğiz. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kapı açılmıyor.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldin, merhaba.
Buyurun.
Hoş geldin.
Buyurun siz de gelin. Gelin gelin.
Gelin gelin.
Olur mu öyle? Dışarıda kalmayın.
Kapı açılmıyor.
Şimdi bazı bedeller ödenecek burada.
Açılmıyor kapı. Açılacağını zannetmiyorum ama. Bilmiyorum, açılmıyor.
Kilit mi yok? Kilit mi yok?
Açılır açılır.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Artık açılır bence Betül.
Açılsın artık.
<laughs> Tamam. <laughs>
Açıldı kapı.
Hoş geldiniz tekrardan. <laughs> Büşra mı açtı içeriden? <laughs> Kıyamazmış.
Hoş geldin yeniden. Var mı başka kimse?
Hoş geldiniz. Merhaba.
Buyurun gelin. Bak ikramlıklarımız var. Gelin. Olmaz mı?
Arkadaşlar.
Haydi bismillah. İlk çamaşır askılığın gidiyor kanki.
Çeyiz almaya geldik.
Büşra bana bak bir. Bir bak bana poz versene Büşra. Büşra çok güzel çıkıyorsun. Poz ver bana.
Veremiyorum. Vereyim. Tamam, basamıyorum.
Tamam, videoda çektim zaten.
Ama önce buradan başlayalım. Önce buradan başlayalım.
Önce ağırlar gitsin
Dur.
Biz de fotoğraf çekinseydik ya bir.
Şuradan başlayalım önce. Ee, önce bunlar.
Onlar ağır olanlar.
Çiçeğe dikkat et oğlum ona.
Haydi bismillah.
Kırılacakları alta koyalım.
Hangileri kırılacak ki?
Hepsi kırılacak.
Büşra, Büşra şunu Burak'a ver, arabaya taksın.
Ümran. Ümran. Hepsi kırılacak eşya ona göre yalnız.
Burak.
Mustafa önce bunlar.
Burak sen yine arabayı
Çocuklar çıkın oradan.
Birine de bağlı, birine de bağlamamız lazım.
Evet.
İkimizin çocukları aynı ama tek renkleri farklı.
Ah yavrucuğum. Burak sen aşağı in.
Ay tamam ama
Bu da kırılacak.
Yağmur sen dokunma. İlker getirsin küçücük.
Sen bırak. Bırak sen. sen.
Gel Büşra'cığım.
Bırak
Büşra çeyiz mi taşıyorsun gerçekten? Gel buraya. Taş.
Çok kolay sürdü.
Gel dur. Şey
Ya.
Hazırlaması hazır. Hemen alıp aşağı
Bir yandan da burada ikramlıklar hazırlanıyor arkadaşlar. Poğaçalar, salatalar, sarmalar, kekler. Yine bir sürü şey yapmışlar ha.
Şu kurabiyelerden koyacağız. Evet.
Kurabiye de var. Ben bir de balkona çıksam arabaya yerleştirirken gösterebilir miyim acaba size? Bakayım bir. Görünmüyor. Şu araba Büşra'nın şirketinin arabası. Ona yerleştirecekler. Havada yağmurlu, bereketli. Arkadaşlar şimdi e, Özge'lere geldim. Çünkü bizim günümüz var biliyorsunuz ki bu ayda Özge'deydi. Şöyle hemen hazırladıklarını göstereyim. En sevdiğim şeyler var şu an masada. Havuç tarator, kısır ve poğaça, açma. Başka bakalım. Fırında börek pişiyor. Ve sarma yapmış. Döktürmüş vallahi. Bir de tatlı varmış. Tatlı dolaptadır.
Hı hı, en üstte.
Heh. Ay bu tatlı ne kız? Burada da tatlı. Gelin pastası mı bu?
Özgürlüğüyle susladı, süsledik. Yok şey irmikli bir şeydi ya.
Ha, çok güzel.
İrmikli kekli bir şey.
Menümüz böyle. Şimdi kızlar da gelecek. Özge bunlardan aldım. BİM'e gelmişti A yüz bire.
Ne kadar aldı?
Tanesi yirmi liraydı. Yazlık için aldım.
yirmi lira mı?
Evet.
Ben ikisini yüz yirmi liraya aldım.
O senin problemin.
Yine kazık oldu.
<laughs> Ama bir tık daha yeşil renkli.
Peki boyutu aynı mı?
Aynı.
Allah Allah. yirmi lira olduğuna emin misin?
Evet. Hatta başka bir ertesi gün başka bir A yüz bire gittim, on dört liraya düşmüştü orada.
Çok iyi almış.
Gösteririm bize gelince. Çayımız da demleniyor. Böyle arkadaşlar benim. Bir şunun tipine bir bakar mısınız? Bir ayağa kalk.
Çok güzel.
Bir kalk, uslu gibi oturma, ben seni biliyorum.
Anneciğim bir sürü elbisen oldu.
Kalk bakayım. Bir kalk bakayım ayağa.
Uslu ki. Ne zaman yaramazdı?
Bir kalk, bir dön etrafında. Zeynep hala. O kafanın saçının çıkış şekline bak. Bak. Bak şurası var ya bak. Şurayı öpüp kokluyoruz. Burası. Burası aşk. Dön kafanı. Dön. Burası var ya bak. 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 Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bana bak. Bu çok güzel. Bunu böyle döve döve seviyoruz. Bu çünkü bunu hak ediyor. Sus. Çok güzelsin teyze. Dön bakayım. Dön bakayım. Allah'ım saçlarına bakın. Tokalarına, yebesin tokalarını çalmış takmış. Yebesin tokalarını çalmış. Şşş. Zeynep hala. Şşş. Bana bir teyze desene. İyi ki doğdun teyze der misin? İyi ki doğdun Seda. Lütfen söyle.
Kameralar açıkken pek konuşmayı tercih
Zeynep hala. Bana bak. İyi ki doğdun Seda. Söyle. Tamam söyle, vereceğim. İyi ki doğdun Seda de. Ay duymadım, bir daha söyle. Alama.
L dedi önce.
Alamam Seda de.
I love you yapayım. Şş. Sen güzel misin? Sen güzel misin?
Doğum günümde bile bunu giydirebilirim ha.
Ya.
Muyat yok Muyat. Seda var.
Murat'ı sevmedin anneciğim. Aşağı geldi çocuk.
Aşağıda.
Aşağıda ha. Otur oraya.